Babacığım sizi Erkan Bey arıyor.
Ver gelin, ben de ondan telefon bekliyordum. Sana da iyi günler evladım. Evet, dinliyorum. Hı. Tamam Erkan, anladım. Sağ ol çocuğum. Gene görüşürüz. Sana da iyi günler.
Kötü haber mi baba?
Kimine göre değil, kimine göre kötü haber gelin. Doğruymuş. Bu Nihan yaşıyormuş.
Ama bu nasıl olur? Mümkün mü böyle bir şey? Of, dünyası alt üst olacak çocuğumun.
O kurtulmuş o kazadan, ölmemiş. Takdiri ilahi işte. Kim ne diyebilir? Ama tekerlekli sandalyeye mahkum kalmış. Bu yüzden saklandı kaçtı Mehmet'ten herhalde.
Kandırdı, dolandırdı demek istediniz herhalde babacığım. Onun yüzünden ne acılar çekti oğlum. Değse bari bir yalan içinmiş meğer.
Sakin ol Şeref. Şimdi öfkelenmenin zamanı değil. Olan olmuş bir kere. Senin bunun sonuçlarından oğlunu ve gelinini koruman lazım. Mutluluklarının bir kez daha bozulmasına izin veremeyiz gelin.
Siz hiç merak etmeyin babacığım. Buna izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ay, anne? Nereye böyle? Ne bu suratının hali?
Ne varmış suratımda?
Anne.
Doğruymuş, yaşıyormuş o kız. Ben de haddini bildirmeye gidiyorum. Bu yalanın, oğlumun çektiği acıların hesabını sormaya gidiyorum.
Tabii.
Tabii ki ailemizden uzak durmasını söylemeye de.
Anne. Mehmet'le Nihan konuşmuşlar. Eminim sorulması gerekenleri Mehmet sormuştur. Söylenmesi gerekenleri de ona bırak lütfen. Anne bak biz karışmayalım bu işe. Çok hassas bir durum. Bir de biz sıkmayalım Mehmet'in canını lütfen.
Mehmet'in kafasının karışmasına, tekrar acı çekmesine seyirci kalmamı mı istiyorsun benden? Yok Pınar Hanım, buna izin vermeyeceğim.
Al bakalım abisinden.
Sürekli aklımı karıştırıp duruyorsun Engin.
Al yavrum.
Hı. Ben arkadaşın olarak sana her türlü ihtimali hatırlatıyorum o kadar.
Hadi kızım. Gel. Hadi gel. Şu tarafa.
Bak, şimdi de son bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Gümüş.
Bak baba orada bizi bekliyor.
Hayata ne kadar müdahale edersek her şey o kadar çok karışır. Bazen işleri, olayları hayatın akışına bırakmak daha iyidir.
Haklısın galiba.
Hı? Tabii bu söylediklerim sadece bu durum için geçerli. Yoksa eylemsizliğimiz kaderimiz olur, istifa ederiz. <laughs>
Balon.
Bir saniye. Bakar mısın?
Buyur beyim.
Şu yukarıdaki kırmızı olanı alayım.
Buyurun.
Buyurun. Hı hı, sağ ol.
Bereket versin.
Al bakalım.
Bana mı aldın sen bunu?
Hı, evet sana.
Ben Lara'yı aldın zannettim.
Aa, aşk olsun Gümüş. Lara balonlarla oynayamayacak kadar büyüdü artık.
Asıl sana aşk olsun Engin.
<laughs>
Merhaba Nazan Hanım. İnanın benim kadar şaşırmanız mümkün değil.
Şeref Hanım lütfen. Durun Şeref Hanım. Şeref Hanım buraya gelmeye hakkınız yok.
Asıl sizin kızınızın benim oğlumun hayatını mahvetmeye hakkı yok.
Hoş geldiniz Şeref Hanım. Buyurun oturun.
Hiç niyetim yok. Buraya bir iki bir şey söylemeye geldim sadece. Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Yıllar önce de Mehmet'in aklını karıştırmaya çalışmıştın ama... takdiri ilahi işte, buna izin vermedi. Benim oğlumun bir yuvası var artık. Nereden geldiysen geri gitmeni tavsiye ederim. Yoksa neler yaşayacağını söylememe gerek yok. Sen beni iyi tanırsın.
Haklısınız. İyi tanırım. Biz sizinle yıllardır aynı şeyleri konuşuyoruz Şeref Hanım. Ama siz de beni tanımışsınızdır. Ben vazgeçmedikten, istemedikten sonra bana hiçbir şey yaptıramayacağınızı bilirsiniz. Merak etmeyin, gidiyorum. Ama sizden korktuğumdan değil. Hala oğlunuza çok değer verdiğimden.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Bir dakika bana bakar mısın? Seninle konuşmak istediklerim var. Hiç uzatmadan direkt konuya gireceğim. Nihan buradaymış.
Evet.
Görüşmüşsünüz de.
Evet.
Peki neler oluyor çocuğum? Bunca yıl sonra hortlak gibi karşımıza çıkıyor, sen de onu görmelere gidiyorsun. Yine mi döndük eskiye?
Ne alakası var anne? Ben evli bir adamım.
İyi, hatırlatmama gerek yok yani.
Bak anne. Endişelenecek bir şey yok, tamam mı? Sadece konuştuk o kadar.
Bir konuşmayla yakanı bırakmaz o kız senin.
Anne. Nihan'ın benden istediği, beklediği hiçbir şey yok.
Bu kadar şeyden sonra bile ailene karşı o kızı koruyorsun. Hep yaptığın gibi. Ne var şu kızda anlayamadım gitti. Ah, hah, işte bak karın da geldi. Gümüş. İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar anne.
Hoş geldin canım.
<laughs> Hadi bakalım çifte kumrular, sofra hazır, hemen yukarı.
Hoş bulduk.
Hadi sofraya gidelim.
E hadi ama Rukiye'm. Daha üzerine süt getireceğim.
Ay yeter Orhan. Çatlayacağım. Bir taburluk yemek yedirdin bana.
Yemen lazım ama hayatım. Abdurrahman'ın iyi beslenmesi lazım.
O kim Orhan?
Kim kim? Ha Abdurrahman. Dedemin dedesi.
Allah rahmet eylesin de. Sence ben çocuğuma o ismi verir miyim? Hemen eminim. Kızımız olacak.
Olsun Rukiye'm. Hayırlı iyi bir insan olsun da ister kız olsun ister erkek. Kız olursa adını ne koyacağız peki?
Gümüş. E tabi sen de istersen.
İstemez miyim? Adı gibi huyu da benzer inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım kızımızın hatırına.